Hadi başlayalım. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım. Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu? Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti. Peki bu şey mikrodalga fırından daha büyük bir şey mi?
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey? Canlı mı peki? Peki bu şeyin kanatları var mı? Bu tüylü bir şey mi? Peki bu şeyin genellikle dört tane mi ayağı var? Gözleri var mı? Kanatları var mı? Peki kuyruğu var mı? Konuşabilen bir şey mi? Bu şey bir kalıp tereyağından daha mı ağır? Peki kiralanabilen bir şey mi? Daha çok erkeklerin kullandığı bir şey mi bu? Satsan para eder mi bu şey? Peki karanlıkta kullanır mısın bunu? Böyle mesela sınıfta bulunabilecek bir şey mi? Tehlikeli olabilecek bir şey mi bu? Peki düz bir şey mi bu? Küçük bir şey mi?
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Bilemedim ya. Ama bak bana bir şans daha verirsen ben de kesin bilirim. Gerçekten ya istediğim sadece beş tane daha soru sorayım. Lütfen beş tane daha soru sorayım. Ha? Bak bu sefer kesin bileceğim bak. Hmm. İyi vakit geçirmek için kullanır mısın bu şeyi? Kötü kokan bir şey mi? Vücudun bir parçası mıdır? Hmm. Normal bir evde bulunur mu? Hmm. İçine girilir mi bu şeyin? Şimdi ilk soruma bunu dedi. Hmm. Çin takvimi ejderha yılına girdi. Maddenin üç hali sıvı, katı, gaz olsa yaklaşıyorum galiba. Buldum. Evet. Bak bakalım bu mu? Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?